Merhaba, ben psikolog Simge. Kanalıma hoş geldin. Bugün sana değersizlik duygusundan kurtulmanın yollarından bahsedeceğim. Aslında bu sayede ne yapman gerekiyor, nasıl kendini değerli hissedebilirsin, bunlardan bahsetmiş olacağım. Kendimizi değerli hissetmek insanlar için en temel ve önemli ihtiyaçtır diyebiliriz. Kendini değersiz hisseden insanların yaptığı en büyük hata, kendi değerini bir başka insanın üzerinden ölçmek olur. Bu durumun farkındasındır ya da değilsindir. Belki de bu durumun farkındasındır ama değersizliğinin temelinde yatan şeyin bunu olduğunun farkında değilsindir. Bu yüzden de bunu sonlandırmıyor olabilirsin, tekrar tekrar aynı şeyleri yapıyor olabilirsin. Eğer çevremizdeki insanların bakışlarıyla kendi değerimizi ölçmeye kalkarsak, birisi bize değer verdiği zaman kendimizi dünyanın en değerli insanıymış gibi hissederiz. Ama diğer kişi bize hak ettiğimiz e, değeri vermediği zaman bu sefer de dünyanın en berbat, en kötü, e, hiçbir işe yaramayan bir insanıymış gibi hissetmeye başlarız. Bu dengesizlik de bizim ruhsal dengemizi bozar ve e, çeşitli problemlere sebep olur. Sen eğer kendini değersiz hissediyorsan bence çok büyük bir yanılgının içindesin. Sen biriciksin ve bu dünyada olmanın bir anlamı var, bir amacı var. Eğer ben bunları söylerken sen varlığının bir anlamı ve amacı olmadığını düşünüyorsan yine yanılıyorsun. Sadece henüz bunu keşfetmemiş olabilirsin. Ayrıca bunu keşfetmek için düşünmen bile senin bir amacının olduğunun göstergesi. Eğer işin doğrusunu konuşmak gerekirse diğer insanların sana yüklediği anlamın, sana verdiği değerin senin gerçek değerini yansıttığını söyleyemeyiz. Çünkü herkes birbirine aynı çerçeveden bakmaz. Bazıları sana çok parlak, güzel bir çerçeveden bakmayı tercih ederken bazıları o baktığı çerçeveyi hiç temizlemez, kirli ve buğulu bir şekilde görmeye devam eder. Ve insanlar baktığı çerçeveye göre sana davranır. Ya seni fark eder ya da senin varlığını, varoluş amacını fark edemez ve boş yorumlar yapmaya devam eder. Eğer bir gözlük kullanıcısıysan şu anda bahsettiğim, somutlaştırmaya çalıştığım örneği daha iyi anlayabildiğini düşünüyorum. İşin özeti en kısa zamanda senin bu kendini diğer insanların gözünden görmeyi bırakman lazım. Çünkü bunlar gerçeği yansıtmıyor. Şimdi burada senden küçük bir ricam olacak. Videoyu durdurmanı istiyorum. Eğer üşenmeyeceksen kendinde olumlu bulduğun, sevdiğin, başkalarına faydalı olduğunu düşündüğün on on beş tane özelliğini bu kağıda yazarsan e, sevinirim. Şu anda bunu yapmak istemiyorsan düşünebilirsin, sorgulayabilirsin sadece. Ya da videonun altına yorum olarak istediğin kadar olumlu özelliğini bırakabilirsin. E, okumaktan mutluluk duyarım. Bir yaz bakalım e, seni neden sevelim. Bu etkinliği yapmanı istiyorum çünkü bu etkinlik sayesinde sen tamamen kendi kendine, diğer insanlardan bağımsız bir şekilde ne kadar değerli olduğunu kendine bir kez daha hatırlatmış olacaksın. Bu arada ben bazen seans esnasında e, hiç olumlu ve faydalı özelliğim yok ki E, cevabına denk geliyorum. Mutlaka vardır. Kendine yine bu noktada haksızlık ediyorsun. E, sadece beyninde doğru yerleri kurcalamıyor olabilirsin. Diğer taraflara yol almaya çalış bakalım. Mutlaka vardır. <laughs> Az önceki örnekte bahsettiğim gibi belki sen de kendine karşı bakarken, içine bakarken e, taktığın çerçevenin camlarını temizleyebilirsin artık. Bunun zamanı geldi diye düşünüyorum. Bazen bazı insanlar dışarıdan e, seni yorumlarken seni küçümseyebilir, seni kolayca yargılayabilir. Eğer sen de gerçekten insanların dediğini çok fazla umursayan biriysen e, onların dediklerine göre kendini görmeye başlarsın. Halbuki senden başka kimse senin ne yaşadığını, senin ne hissettiğini, senin ne düşündüğünü bilemez. Belki de kimsenin bilmediği ama duyduğunda çok büyük tepkiler vereceği bazı travmaların var. Kim bilebilir ki bunu? Bırak bilmesinler, bilmelerine gerek de yok. Onlar sadece kendilerine göre dışarıdan yargılamaya devam etsinler. Senin kendini onların düşünceleriyle yormana gerek yok. Çünkü senin onlar istemedikçe onların düşüncelerini değiştirmen mümkün değil. Senin sadece yapman gereken şey kendinin farkına varıp, kendi hikayenin gücünün farkına varıp onların hakkını vermek. Değersizlik duygusunun önüne geçebilmek için duygu ve düşünce kavramlarının farkına varabilmek ve onları iyi ayırt edebilmek gerekir. Biz bazı şeyleri hissettiğimiz zaman o hiç gerçekçi olmasa bile onu gerçekmiş gibi algılıyoruz. Mesela çok güzel bir kadının kendini çirkin hissetmesi. Bir gün uyanıyorsun ve aynaya baktığında kendini çok güzel hissediyorsun. Diğer gün kendini çok kötü, çok çirkin hissediyorsun. Ama aslında kişi aynı kişi, hiçbir şey değişmiyor. Sadece aradan bir gün ya da iki gün geçmiş oluyor. Peki ne oluyor da biz e, bu arada kendimizi farklı algılıyoruz? Ne değişiyor aslında aynı kişiyiz? Çünkü hissettiğimiz şey gerçekliği değiştirir. O arada da hislerimiz gerçek görüntümüzü, gerçek algımızı değiştirmiş oluyor. Değersizlik duygusunda da böyle. Biz sanıyoruz ki e, biz kendimizi değersiz hissettiğimiz zaman insanlar da bizi değersiz hissediyor ve değersiz algılıyor. Ve böyle olunca kişi ben değersizim düşüncesiyle yaşamaya devam ediyor. Bu döngüyü kırmak için yapman gereken şey senin için zor da olsa, değersiz hissetmeye devam etsen de senin yapman gereken tek şey kendine değer veren bir insan gibi hareket etmeyi öğrenmek. Senin hayır diyebilmeyi öğrenmen lazım, sınırlarını koyabilmeyi öğrenmen lazım. Kendini değersiz hisseden insanlar sanki hayır demeye, e, sınırlarını çizmeye, istediklerini yapmaya hakları yokmuş gibi davranırlar. Ama aksine sen ne kadar kendi sınırlarını belirleyebilirsen, onları koruyabilirsen, benliğini ortaya çıkarabilirsen, çevren tarafından o kadar değerli algılanırsın ve kendini de o kadar fazla değerli hissedersin. Burada küçük bir dipnot eklemek istiyorum. Bir insana hayır dediğin için özür dilemek zorunda değilsin. Bu senin en doğal hakkın.
Belki şu an ben bunları söylerken sen neyi, kim için, ne yaptığının <laughs> farkında bile değilsin. Geriye dönük bir düşünebilirsin. Kendin merak ettiğin, istediğin için mi yaptın yoksa hayır diyemediğin için mi? Eğer bu hayatta diğer insanların tüm yorumları ve yargılarına rağmen seni mutlu edecek, seni iyi hissettirecek şeylere odaklanırsan ve kendini ihmal etmeyi bırakırsan bu seni değerli hissetmeni sağlayacak. Eğer bu söylediklerimi bir an önce yapmaya başlamazsan değersizlik duygusu süreç içerisinde anksiyete bozukluklarına ve depresyona sebep olabilir. Zaman ayırıp beni dinlediğin için teşekkür ederim. Ee, söylediklerimi sakın unutma. <laughs> Kendine çok iyi bak. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsan sevinirim. Görüşmek üzere.